Herkese pazar akşamından hayırlı akşamlar. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Yine mutfaktan bir açılış yapıyorum.
Krem yiyemedim.
Bugün gün boyu hiç video çekmedim. Pazarı tam pazar gibi yaşadım <laughs> diyebilirim akşama kadar. Öyle geç yattık kalktık. Öğleye kadar da ancak kahvaltı şu bu derken.
Ben erken kalkacaktım. 8:10'da kalktım. Şeye gidecektim.
Evet, çok rüzgar vardı sabah.
Rüzgar olduğu için
Sabah böyle yani sabaha karşı rüzgar başladı.
kursa gidecektim. Gidemedim kursa.
Saat 8 gibi Alper'in normalde etüt dersi vardı. Etüte gidecekti ama çok aşırı derecede bir rüzgar.
Kurs.
Fırtına yani, ortalığı birbirine katan bir rüzgar vardı. Oğlum bu rüzgarda gitme dedim. Gitmedi. Sonra sabah bir saat 9.30
Sonra kalkacaktım. 8.30 gibi kalkacaktım.
<coughs> tabaklarınızı getirin.
Uyudum. Ya ben daha bulmadım ya.
Ne yapalım?
Hiçbir şey yok.
Sonra sabah 9 gibi işte kalktığımızda rüzgar durmuştu. 9-9.30 gibi falan kalktık işte. Rüzgar durmuştu. Tamam, otur oraya vereyim. Abinin yerine otur.
Yok. Allah'ın habersi getirdim. Ne yapayım?
Ay, otur.
Anneanne sana istemiyor.
Ah, bunu ver.
Ayağımı kere yiyecekmişim ekmeksiz.
Böyle şey yap, onu dilimlesene. Ne yapıyorsun oğlum?
Ben dilimleyeyim.
Onu dilimlesene.
Dur böleyim böleyim. Tamam. Vermiyor.
Yakup abi onu dilim dilim yapsın sana. Küçük küçük bölsün.
Çek şunu.
He? Hah, böyle abisi, tamam. Ufak ufak şey yap.
Koptu.
Yani anlayacağınız bugün böyle havanın da vermiş olduğu böyle şeyden dolayı
Tane tane. Baba.
Uykulu.
pek fazla bir iş yapmadım. Sadece öğlen biraz oturdum işte, telefona falan baktım, televizyona baktım derken kalktık, çocukların bir banyo yaptırdık Ali ile. Sonra banyodan sonra işte ben ortalığı falan bir süpürdüm. Biraz toz aldım. Ortalık biraz tozlanmış, toz aldım falan.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Çocukların ödevleriyle ilgilendim biraz.
Ne?
Ödevleri bitmedi işte daha. Ödev çok vermişler bu hafta yine.
Benimki bitti.
Bilmiyorum, ben anlamıyorum ya. Bizim öğretmenler mi çok veriyor? Nedir bu? Hafta sonu oldu mu ödevi dayıyorlar. Çok aşırı fazla ödev veriyorlar ya. Ben anlamıyorum. Yani sadece
Ben o konuda şanslıyım.
Abi ben tuttum.
2 gün boyunca he,
Anneciğim.
Neyi koydum mu? Evet, kapattım onu. Ay.
Hemen bardak mı burada?
Evet.
He?
Evet, bağırıyor bağırıyor.
Bardak.
Evet, evet.
Anneciğim benim bir de cuma günü okula 5 dersim var.
Heh.
Yani 5 tane kitaptan dersim var. Cuma günü.
Ses yapmayın.
Ben yapıyorum.
Bir de o cuma günü yani
Ben.
bir iki koca ödev vermiş yani.
Bu geçtiğimiz cuma mı diyorsun?
Hı?
Onlar yapıldı mı?
Yani bir tanesi bitti.
He.
Ondan sonra ikinci az kaldı.
Hı.
Böyle 5-6 sayfa falan.
He, kitaptan yaptı.
Daha bitmedi yani daha.
Üçüncü yani yazı.
O yazı ödevi var.
İkincinin şu en altlarındayım.
Hadi devam et artık. Mola verdin zaten. Yani 2 gün boyunca sadece ödev yaptı çocuklar. Sadece ödev. Başka bir şey yok. Ne bir aşağıya inebildik, ne bir yere gidebildik. 2 gün boyunca sadece ödev, anca ödevi yetiştiriyorlar yani.
Ben ödevim fazlaysa
Bilmiyorum ya. Ben anlamıyorum bu öğretmenleri de bazen. Çok fazla ödev veriyorlar.
benim ödevim fazlaysa cuma gününden başlıyorum.
Yani
Benim fazla değilse cumartesiden veya cumartesiden başlıyorum. Mesela ben cuma hiç ödev yapmadım.
şu benim un kovasıydı.
Cumartesi test çözdüm.
Şimdi bunun içinde çok az bir un vardı. Onu başka bir kaba boşalttım. Ya şu öbür... Yedin mi? Yakup yedin, bitirdin mi?
Ne yapmış bak, ne yapmış.
Ne?
Ben bunu sevmeyeceğim.
Tamam hadi ye, devam et.
Aa.
Çatal da fırlattı ha.
Abi bana telefon var.
Ne yapsın?
Abi bana telefon var.
Almıyorum.
<laughs> Bana telefon al abisi.
Baktı.
Sana telefon alacağım.
Şimdi şu un kovasını yıkadım.
Bir de tıklamalı.
Çünkü artık o un kovası olarak kullanılmayacak.
Tabii oldu.
Unu başka 5 kiloluk bidon ayarlayacağım. Onun içine koyacağım. Daha önce de öyle bir şey yapıyordum zaten. Şu çocukların çalışma odasında bir tane siyah bir çekmecemiz var ya.
Çok anne.
O çekmecenin en üst bölmesini ben çocukların kırtasiye malzemelerini koyuyorum. <clears throat> Yani evdeki silgiler, kalemler, boyamalar, sulu boyalar, yapıştırıcılar, işte etiketler, ne ararsanız çocukların kırtasiye adına ne ararsanız oraya koyuyoruz.
Ve tablet.
Yakup orayı o kadar çok dağıtıyor ki her gün o çekmece boşalıyor, biz geri koyuyoruz. Her gün çekmece boşalıyor, biz geri koyuyoruz.
Orada bir kimin var?
Artık yani ev halkına gına geldi. O çekmeceyi toparlamaktan ev halkına gına geldi. Ha bir de ne oluyor? Yapışkanı alıyor, boşa akıtıyor veya işte ne bileyim bantları alıyor, açıyor açıyor atıyor. Kaç tane etiketi ziyan etti falan.
Evet.
Zarar da veriyor yani, maddi anlamda da zarar oluyor. İyisi mi dedim.
Maddi manevi zarar.
Şey yapayım, o çekmeceyi boşaltayım. Yakup'un elinin altında olmasın onlar. Şimdi birazdan göreceksiniz. Bunun gibi yatay bir kap daha var. Onun içinde çocukların topları var. Bu küçük küçük bir ara biz bir şey almıştık ya. Havuzlu kaydırak almıştık ya. O havuzlu kaydırağı, havuzunun topları var.
Bir tane yiyebilir miyim Yakup?
O topları bunun içine koyacağım. O kaba da bütün kırtasiye malzemelerini koyacağım artık.
Neden? Yok mu ya?
Yani yapacak başka bir şey kalmadı.
Ne?
Ay bu eşarp da bugün durmadı. Üf, kayıyor niyeyse ya.
Olabilir.
Bütün onları falan hepsini sildim.
Şunu da
Abla.
neyse, Aylin de ister mi acaba birazdan? Kalsın da belki Aylin de ister şimdi birazdan. Ona şey yaparım. Şurayı da bir halledeyim. Yakup yedin mi?
Evet.
Ya Resulallah. Bitirdin mi oğlum?
Of.
Bugün biraz kısa bir video olabilir. Çünkü videoyu akşam başlattım.
5-10 dakika bile olabilir.
O yüzden akşamdan sonra başladığım videoda ne gelir, neler çekerim hiç bilmiyorum. Şimdi bitti mi sizin işiniz masada? O zaman neyse oğlum ben şey yapayım. Hemen şeye geçeyim. O çekmeceyi düzenlemeye sen şey yaparsın. Toplarsın burayı. Ben tekrar şey yaparım, yıkarım sonra. Tamam. Öyle yapalım. Ya o kadar yani ben ne yapacağımı şaşırdım. Bu çocuğun şey... Bana diyorlar, bakın şimdi kimsenin zoruna gitmesin ama şimdi bazı takipçilerim şey diyor, işte Yakup'a öğret artık, bir yeri karıştırmaması gerektiğini öğret. Yani arkadaşlar ben zaten söylüyorum, oğlum karıştırma, dökme, saçma, ama yok yani çocuk, her çocuk farklı. Yani mesela diyorlar ki Yakup gerçekten inatçı bir çocuk. Onu ancak yaşayan bilir. Gerçekten inatçı. İnat böyle bir acayip bir damarı var. İnatçı bir damarı var yani. Ama bana diyorlar ki bazı takipçilerim, işte Yakup'a öğretmelisin artık. Bir şeyi ellememesi gerektiğini, karıştırmaması gerektiğini. Arkadaşlar inatçı çocuğunuz olmamışsa beni anlayamazsınız. İmkanı yok, anlayamazsınız. Kesinlikle yani çocuğa her yolu deniyoruz. Yok. Yani şu an her şeyi karıştırmaya, araştırmaya, bakmaya, her şeyi böyle eline alıp bu nedir, nasıl bir şeydir, necidir? Yani mesela şunu alıp bakar, inceler, ondan sonra fırlatır atar. Yani Bu da geçecek. Evet, bu da geçecek. İnanıyorum mutlaka geçecek. Bu çocukta bir merak sadece. Bazen bana şey diyor işte takipçiler. Çok her dediğini yapıyorsunuz. Hayır, her dediğini yapmıyoruz. Her dediğini yaptığın çocuk şımarık olur. Yakup'ta şımarıklık yok. Yakup'ta sadece inatçılık var. Merak ettiği bir şeye bakmak istiyorsa bakacak. Buna izin vereceğiz. Yani gidiyor mesela o çekmecenin içinde çok ıvır zıvır var. Yani işte diyorum ya, kırtasiye malzemelerinin hepsi orada. İlla o çekmeceyi alıyor, bir şeyler çıkarıyor. Mesela etiketler var. Etiketleri alıyor. Tek tek resimlerine bakıyor. Sonra ondan sıkılıyor, atıyor onu. Renkli kalemler var. Renkli kalemleri alıyor. Onlara bakıyor. Ondan sıkılıyor, onu atıyor. Başka bir şeyi çıkarıyor, alıyor, bakıyor. İşte öyle. Ben de ne yapacağım artık, kaldıracağım onları oradan. İşte şimdi bu kutulara koyacağım. Kaldıracağım yüksek bir yere. Öyle yapacağım. Yani bazen öyle yorumlar geliyor ki sen Yakup'un her dediğini yapıyorsun. Şımarık oldu. Bilmem ne. İşte yani ne bileyim onun inadını kırmalısın. Arkadaşlar gerçekten eğer inatçı çocuğunuz yoksa, dediğim dedik çocuğunuz yoksa beni anlamanız mümkün değil. Ne diyelim? Öyle öyle böyle böyle büyütüyoruz yani bir şekilde. Şimdi biz öbür odaya bir geçelim bakayım.